Annemden gizli bir sürü abur cubur aldım.
Nasıl benden gizli aldın acaba? He?
<laughs> Ya anne ya.
Nasıl gizli aldın? Allah Allah. Bak bir poşet abur cubur almış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Neler aldın Mertciğim?
Neler mi aldım? Nesquik aldım.
Göster bakayım. Aa! Aa, neler almış, neler almış.
<laughs>
Ah Mert, ah sen ne abur cuburcusun böyle.
İzin vermiyordum. Aldım.
Evet, izin vermiyorum normalde.
Nesquik aldım.
Bakayım. Evet, Nesquik toz içecek almış arkadaşlar. Mert bunu çok seviyor. Sütüne karıştırıp içiyor.
Sonra bu çikolata bu işte.
Başka ne aldın? Evet, iki kutu şöyle bisküvili çikolata almış. Bunu da çok seviyorlar. Tabii ki sevdiği şeyleri almış.
Sonra öyle kaç, beş tane toy box.
Başka? Oo, beş tane toy box almış arkadaşlar. Bakar mısınız? Mavi, sarı, pembe, kırmızı ve yeşil. beş tane toy box almış arkadaşlar.
Sonra anne <laughs>
Oo Mert. <clears throat> Ay sesim de gitti. Torku'dan krem çikolata almış arkadaşlar. Evet, bu Torku en lezzetlisi oluyor diğerlerine göre.
bu M and M's aldım. İki tane.
Ah Mert ah, bunlar çok zararlı oğlum. Boyalı bunlar. M and M's almış arkadaşlar.
Hayır, boyalı değil bu.
Boyalı bunlar, ben biliyorum.
Hem gıda boyası yeniliyor.
Olsun, yine de zararlı aslında. M and M's almış arkadaşlar. İki paket gördüğünüz gibi. Çikolatalı şeker almış.
Sonra burada üç tane polo. <laughs>
Uuu, üç tane polo almış. Mert, sen poloyu bu kadar çok mu seviyordun?
Evet.
Bu yeşilinden ne farkı var bunun?
Daha naneli değil mi?
Bu mu daha naneli?
Ver bakayım ne?
Yakıcı nane ise yandın sen. Niye onu aldın? Keşke yeşili alsaydın.
Yok ya, yakıcı değil.
He?
Ne? Yok, yakıcı değil ya.
Yeşil naneli diyor. İnşallah yakmıyordur ağzı.
Yok.
Ha.
Ya bu şey var yani.
Ne?
Kahvenin yanında yenilen onlar gibi. Hani bizde var ya bir tane.
Aha, anladım da şey olarak yakıcı nane olmasın diyorum. Ben yeşil paket alıyorum normalde.
Yok yok, yakıcı değil.
Bunu ilk defa gördüm.
Yok, yeşil olmayınca bir... Ya bu daha çok şey.
<clears throat>
Ama yakıcı değil.
Hmm, İnşallah, dur bakalım. Üç tane almışsın bir de.
İki tane Ozmo kornet.
Evet. Ozmo kornet almış arkadaşlar. Şöyle iki tane. Gördüğünüz gibi. Bu kadar mı?
Evet.
Ha, bu kadarmış. İyi. Ne?
Hayır.
Bak bak neyi saklamış.
To bu Kinder Joy.
<gasps> Ah Mert, ah ah. Ben sana bunu yasaklamadım mı?
Kurtçuk. <laughs> Kurtçuklu.
Ben sana bunu nasıl kurtçuklu?
<laughs> Var yani.
Hı?
Öyle diyorlardı yani.
Kinder Joy. Ha, içinde top olan değil mi bu topçuklu? Kremalı top olan. Hmm, tamam.
Ben şey zannettim. Normal Kinder Sürpriz zannettim. Değilmiş. Kinder Joy almış arkadaşlar.
Normal.
Bir de orada bir şey var.
Burada Toy Box onun çakması. <laughs> Çakması demeyeyim de yani Toy Box'unki.
<clears throat> Aa. Evet, Toy Box'un yumurtasını almış arkadaşlar. Bunu ben ilk defa görüyorum. İçinden oyuncak mı çıkıyor bunun da?
Evet. Oyuncak ve yeme şey yemek.
Oyuncaklı, draje bonlu kakao ve süt kreması diyor.
Yani bunun, bundan içindekilerin şeyi.
<clears throat> Ha, neyse açınca görürüz. Bir de
Şu üç yumurtayı açalım değil mi? Bu üçünü.
tamam açarsın da yemeyeceksin ama.
Yemeyeceğim.
<clears throat> Bir de
Sonra Ozmo çilekli aldım. Çilekli.
<clears throat> ay sesim gitti. Bir de böyle, bu da mı çileklisi varmış bunun da? Ha. Bakın arkadaşlar, içindeki oyuncağı sallanıyor.
Anne bu niye açıldı?
Açma açma.
Açmadım, açıldı. Şimdi şunları açayım mı?
Bir de böyle, tamam açarsın.
Onu açmayayım, onda çikolata direkt çıkıyor çünkü sonra yenilmiyor.
Tamam, Ozmo havalı diye bir şey almış. Çilekliymiş bu da. Hmm, ilk defa görüyorum bunu da arkadaşlar.
Ah, açtım.
Evet, Mert hemen açtı yumurtasını. Oyuncağını çıkaracak.
Oyuncağını açayım.
Çikolatasını yemiyor şu anda. Çünkü akşam yemeğini yemedi daha.
Ama göstereyim mi? Bu değişik çünkü.
Göster bakalım.
Dur bir şunu oyuncağını şey yapayım da.
Evet, gördüğünüz gibi Kinder Joy'a benziyor şekli.
Dur bir şunu göstereyim.
Yumurtası falan.
Bu çok değişik. <laughs>
Aa, o ne berbat bir şöyle Mert. Ver bakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siz sakın almayın. <laughs>
Hayır ya.
Bu ne böyle be? Resmen erimiş, içinde tekrar donmuş.
<laughs>
Hayır, bunu yiyemezsin Mert'ciğim. Bu çok berbat görünüyor şu anda.
Niye? Anne güzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Toy Box'un bu yumurta denen şeyini sakın <laughs> sakın almaya kalkmayın. Bakın içinde berbat bir görüntü çıktı.
Toybox bizi linçleyecek anne. Öyle dediğin için. Duydun mu?
İstediği kadar linçlesin kardeşim. Böyle şey mi olur?
<laughs>
Bu ne böyle? Şuraya bak. Bunu görsen zaten yemezsin. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, bunu ben Mert'e yedirmiyorum. Doğru çöpe. Oyuncağı neymiş?
Ya. Oyuncağı onun aç. Aa, onun oyuncağını. O oyuncağı direkt bu, başka bir şey yok.
O ne? Ne o?
Toybox'taki çocuk işte.
Aa, her şey bu.
<laughs>
Altında yapış, yap, böyle vantuzlu. Böyle yapışıyor ya ondan.
O mu?
Aç, aç, gö- aç göstereyim.
Aç bir. Açayım.
Şuraya yapıştırırız, aç.
Hayır bu yapışmıyor ya.
Oğlum şeyli böyle. Böyle öyle gördüm işte.
Hayır değil değil. Aa öyleymiş evet.
Hiçbir kere de annesinin lafını dinlemez.
<laughs> Bak.
Heh. Evet arkadaşlar, bu Toy Box'taki kız var ya reklamlardaki. Şu. Burada niye kız yok?
Kız yok erkek. Bak ya.
Erkekleri almış Mert hep. Kız yok burada.
Kız yok ki, hiç yok. Ben bilerek almadım.
Var ya reklamda kız da var.
Hayır reklamda var da.
Ha.
Ben bilerek almadım ki, bunlar zaten erkek oluyor.
Ha. Evet arkadaşlar, bakın onun içinden şöyle vantuzlu şey oyuncak çıktı. Plastik. Toy Box kızı.
Böyle de araba çıktı işte.
Şöyle bir.
Bir de açtım ben sen onu gösterirken.
Evet arkadaşlar.
O e, berbat şeyi.
Ne bu?
<laughs> Araba çıktı.
Bakayım. Aa, bu güzelmiş. Bu Kinder Joy'dan mı çıktı?
Evet.
Arkadaşlar Kinder Joy'dan bakın böyle bir araba çıktı.
Ya anne.
Ay ne oldu?
Şunun çikolatası.
Bu çok sevimli. Mert. Yemek yemedin oğlum.
Tamam o zaman.
Tamam hadi bir tanesini yiyebilirsin.
Oha.
Hepsini yemek yok yoksa şey olur, iştahın kapanır.
Hepsini mi?
Hmm.
Hepsini derken?
İki tane top yok mu onun içinde?
Evet.
He, birini ye diyorum işte.
E tamam da o zaman koyulmaz ki sonra.
Gerisini geri koy, kapatırsın.
Neyse sonra yerim ya, sonra yerim.
Neyse tamam, yemekten vazgeçti arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi Mert'in abur cuburları bu şekilde arkadaşlar.
<laughs> Şu oyuncakları nerede?
<clears throat>
Ne?
Bu Toy Box'la olan e, videomuzu da bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Anne oyuncaklar bunlar bak.
Aynen böyle oyuncaklar çıktı arkadaşlar.
<laughs> Bu Kinder'inki, bu Toy Box.
Bir evet Toy Box.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzu izlerken beğeni yapmayı unutmayınız.
Linçliyor anne bizi Toy Box.
Hiç beni ilgilendirmez.
<laughs>
Ben kötüyse söylerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.